Aşçılık sertifikası online eğitimle alınabiliyor mu?
Evet, aşçılık sertifikasını online eğitimle almak mümkün. Teorik eğitim içeriklerini dilediğiniz yerden takip ederek sınava katılabilir ve başarıyla tamamladığınızda sertifikanızı alabilirsiniz.
Bu sertifika ne işimize yarar?
Aşçılık sertifikası, restoran, otel mutfakları, catering firmaları gibi birçok alanda çalışmak isteyenler için resmi bir belgedir. İş başvurularında ciddi bir avantaj sağlar ve mesleki yeterliliğinizi belgelendirir.
Sertifika nereden alınır?
Üniversite onaylı Aşçılık Sertifikası Gelişim Akademi Merkezi bizim platformumuz üzerinden başvuru yapabilirsiniz. Eğitim sonunda yapılan online sınavı geçmeniz yeterlidir.
Sertifikamız resmi olarak geçerli olacak mı?
Evet, sertifikalarımız üniversite onaylıdır ve e-Devlet üzerinden kolayca doğrulanabilir. Bu sayede alacağınız belge resmi kurumlarda ve işletmelerde geçerli olacaktır. Aşçılık alanında kariyer yapmak isteyenler için bu belge önemli bir adım.
Eğitim içeriğinde hangi başlıklar yer alıyor?
Eğitim içeriğimiz oldukça kapsamlı. Temel mutfak malzemeleri ve ekipman bilgisi, gıda güvenliği ve hijyen, kesim teknikleri ve pişirme yöntemleri, Türk ve dünya mutfaklarından örnek tarifler, menü planlama ve tabak sunumu, gıda maliyet analizi ve mutfak yönetimi. Aşçılık alanında kariyer yapmak isteyenler için bu belge önemli bir adım. Hemen eğitimlere göz atmak ve başvuru yapmak için Gelişim Akademi Merkezi'ni ziyaret edebilirsiniz.